İsteğe bağlı sigortalılık. Merhaba arkadaşlar. İsteğe bağlı sigorta nedir? Kimler isteğe bağlı sigorta yaptırabilir? İsteğe bağlı sigorta primi ücreti bu yıl ne kadar olacak? İsteğe bağlı sigorta, zorunlu sigortalı olmak için gerekli şartları taşımayan, zorunlu sigortalılık hakkını kaybettiği için sigortalı olmayan, 30 günden daha az çalışan veya yarım gün çalışan, yaşlılık, malüllük ve ölüm sigortaları primleri ile genel sağlık sigortası primlerini kendileri ödeyerek emeklilik için belirtilen prim ödeme gün sayılarını tamamlamamaları olarak tanınan sistem isteğe bağlı sigortalılık olarak tanımlanmaktadır arkadaşlar. 5510 sayılı kanunun 50. maddesindeki ifadeye göre isteğe bağlı sigorta, kişilerin isteğe bağlı olarak prim ödemek şartıyla uzun vadeli sigorta kollarına ve genel sağlık sigortasına tabi olmalarını sağlayan sigortadır. İsteğe bağlı sigortalı olabilmek için bir takım şartlar bulunmakta arkadaşlar. Türkiye'de ikamet edenler ile Türkiye'de ikamet eden sosyal güvenlik sözleşmesi imzalamamış ülkelerde bulunan Türk vatandaşlarından 5510 sayılı kanuna tabi zorunlu sigortalı olmayı gerektirecek şekillerde çalışmamak veya sigortalı olarak çalışmakla birlikte ay içerisinde 30 günden daha az çalışmak ya da yarım gün çalışmak, sigortalılığı nedeniyle aylık bağlanmamış olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak, İsteğe bağlı sigorta talep dilekçesiyle birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruda bulunmuş olmak gerekmektedir. İsteğe bağlı sigortalılık, sigortalılık hakkını son bulma talebinde bulunanların primi ödediği son günü takip eden ve aylık talebinde bulunanlara aylığa hak kazanmış olmak şartıyla talep tarihinden itibaren sona ermekte. Ayrıca ölen sigortalının öldüğü tarihten itibaren isteğe bağlı sigortalılığı sona ermektedir arkadaşlar. Nereye nasıl başvuru yapılacak? İlk defa isteğe bağlı sigortalı olmak isteyenlerin örneği Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliği ekinde yer alan isteğe bağlı sigorta giriş bildirgesi ile ikametgahlarının bulunduğu Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerine veya Sosyal Güvenlik Merkezlerine başvurmaları gerekmektedir. Tekrar isteğe bağlı sigortalı olmak isteyen sigortalıların ise talep dilekçesiyle müracaatları yeterli olacaktır arkadaşlar. İsteğe bağlı sigortalılar ne kadar prim ödeyecekler? İsteğe bağlı sigorta primi prime esas kazancın alt sınırı ile üst sınır arasında sigortalı tarafından belirlenen prime esas aylık kazancın %32'sidir. Bunun %20'si malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortalıları primi, %12'si genel sağlık sigortası primidir arkadaşlar. İsteğe bağlı sigortalılığın devamında belli süre prim ödememe halinde sigortalılığın sona ermesi uygulaması kaldırılarak ait olduğu ayın primi en geç 12 ay içinde ödenmeyen sigortalının o aya ait primi ödeme imkanı olmayacak.
12 ay geçmedikçe diğer aylara ait primleri gecikme zammı ile ödenmesi imkanı ve talep veya ölüm dışında isteğe bağlı sigortalılık sonuçlandırılmayacaktır arkadaşlar. Umuyoruz siz de isteğe bağlı sigortalılık durumunuzu bir an önce yenilersiniz, güncellersiniz arkadaşlar. Kendi işiyle uğraşan kişiler, dışarıdan çalışan kişiler isteğe bağlı sigortalılıkla uzun dönem emeklilik hakkına sahip olabilirler. Siz de aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.